Suyun öbür tarafı der. Biraz da hatta mizahi bağlamda da söyleriz. Yani bana da mesela çok söyleyen olmuştur, suyun öbür tarafından mısın ifadesini. Kullananların bir kısmı iyi niyetle kullanıyor ama bir kısmı da hakikaten orada müstehzi bir edayla kullanıyor. Sanki Türk değil misin? Veya işte kurucu, biraz önce kurucu liderden bahsettik ki doğum yeri Selanik. Aslında bu noktada neden kafalar karışık? Tarih mi bilmiyoruz?
Karışık mı kafa? Bilmiyorum. Yani bunlar cahillik. Ayşe Hanım, bu kafanın karışması için evvela bir kafa olması lazım. Yani bu cahillik. Bunlarla uğraşmaya değmez, konuşmaya.
Yani cevap vermeye bile gerek yok diyorsunuz.
Yok, bu cahillik yani bu kafa karışıklığı değil. Evvela bir kafa olması lazım karışması için.
Hani Suriye göçmenleriyle ilgili falan da yani
Halep'te.
mukayese eden mecliste vekillerimiz çıkıyor zaman zaman.
Halep'te neyse Selanik'te oydu.
Evet.
Kayseri neyse Üsküp'te oydu. İşte kaybettik. Kaybedince işte buraya geldik, sığındık. Kendisini bize ait hisseden bu topraklara, bu millete, bu devlete ait hisseden insanlar da gözleri, gönülleri, kulakları burada oldu.